Merhabalar, ben Emin.
Ben de Muhammed.
Samsun Anafartalar Anadolu Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyiz. Bugün sizlere öğretmenimiz Selçuk Hoca ile aklımızda olan bir Teknofest için hazırladığımız projeyi kısaca özetleyeceğiz. Ürünü kısaca tanıtacak olursak, ürünümüz yenilenebilir olan güneş enerjisiyle çalışmaktadır. Ayrıca bir telefon şarj aleti görevini üstlenmektedir. Bu alet cebe sığabilecek büyüklükte ve normal telefon şarj cihazı kadar elektrik enerjisi verebilecek kapasitededir.
Ürünün yararlarından kısaca bahsedecek olursak, yenilenebilir enerji olması, ekonomiye katkı sağlaması, boyutu küçük ve kullanışlı olması, çevreye katkı sağlaması gibi özelliklere sahiptir. Dezavantajı ise hava kapalı yani bulutlu bir hava olduğunda fazla verim alamamak buna örnektir.